Kaldır biraz. Tamam, bekle bir.
Biraz kalabalık. Bismillahirrahmanirrahim. Ülke, ülkemizdeki huzurlu ortamın sağlanması için gayret gösteren kıymetli emniyet mensubu ağabeylerimiz ve burada zulme karşı sessiz kalmamak için bir araya toplanmış kıymetli hazirun. Anadolu Gençlik Derneği Üniversite Komisyonumuzun basın açıklamasına hoş geldiniz. Esselamu Aleyküm. iki bin yirmi iki yılının son günlerini yaşıyoruz. Bugünlerde İkinci Dünya Savaşı'nın ardından geçen yetmiş yedi yıla rağmen yeryüzünde barış ve adaletin tesis edilmediğine tanıklık ediyoruz. Dünyanın birçok yerinde insan hakları ihlallerin yaşandığını, temel hak ve özgürlüklerin hiçe sayıldığını görüyoruz. Dünya siyasetine hak ve adalet değil, güç ve çıkar yön vermektedir. Başta A B D olmak üzere teknolojik bakımdan güçlü olan ülkeler çıkarlarını her türlü kutsallığın üzerinde tutarak zayıf bırakılmış ülkeleri ve halkları ezmeye devam etmektedir. NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi kuruluşlar her zamanki gibi Müslüman coğrafyada yaşanan zulme karşı sessizliklerini devam ettirmektedirler. Bu zalimce tutuma karşı yeryüzünde adil bir dünyanın inşa edilmesi için başta Türkiye olmak üzere tüm Müslüman ülkeleri birlikte hareket etmeye vakit kaybeden, vakit kaybetmeden İslam Birliği'nin kurulması için gerekli adımların atılmasına davet ediyoruz. Rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın dediği gibi bu bir meydan muharebesidir. Kimsenin tribünden seyretme hakkı yoktur.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Milli gençlik burada, dimdik ayakta.
Milli gençlik burada, dimdik ayakta. Milli gençlik burada, dimdik ayakta.
Başta A B D olmak üzere emperyalist ülkeler işgallerine, iç savaşlarına, şiddetle korkuyla zayıf bırakılmış ülkeler ve halklar üzerindeki baskıyı ve tahakkümleri sürdürmektedirler. Baskı ve şiddet politikalarının uygulayıcılarından biri de maalesef Çin'dir. Doğu Türkistan'daki zulüm, baskı, soykırım günden güne artarak devam etmektedir. Başta Türkiye olmak üzere İslam ülkelerine, Afrika kıtasına yaptığı ticar- ticarete rağmen Çin'in Doğu Türkistanlara yönelik tavrı kabul edilebilir değildir. Çin, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından bu yana kontrol altında bulundurduğu Doğu Türkistan'da Müslümanlara her türlü baskıyı uygulamaktadır. yetmiş yıldır Çin'in kontrol altında bulunan ve yüz ölçümü Türkiye'nin iki buçuk katı büyüklüğünde olan Doğu Türkistan'da Müslümanların durumu maalesef içler acısıdır. Dünyanın hiçbir yerinde insanların temel haklarından mahrum bırakılarak sistematik bir şekilde asimile edilmeye çalışması kabul edilebilir değildir.
Doğu Türkistanların birçok temel haktan mahrum bırakıldığına, katliam, zulüm, işkence ve baskıla, baskılarına, inanç ve düşünce özgürlüklerinin kısıtlandığına, toplama kamplarında tecrit edilmiş bir yaşama zorlandığına, psikolojik ve fiziksel işkencelere maruz kaldıklarına dair haberlerin can yaktığına maalesef şahitlik ediyoruz. Çin bizim yaptığımız bu açıklamalara duymazdan gelir. Kendi askeri gücüne ve ekonomik büyüklüğüne güvenerek insanların temel hak ve özgürlüklerinden daha fazla inanırsa tüm İslam inanırsa tüm İslam dünyasında kendisine karşı nefret büyütmekten başka bir şey elde edemeyecektir. Çin, Müslüman Doğu Türkistan halkının, Çinli Müslümanların haklı taleplerini susturmak, örtbas, örtbas etmek ve bu, ve bu hakların dış dünyaya irtibatını kesmek yerine farklı kimliklerin temel hak ve özgürlüklerin yaşayabilecekleri bir zemin oluşturmanın gereklerini yerine getirmelidir. Başta Türkiye olmak üzere İslam ülkelerinin, Müslüman Doğu Türkistan'ın talepleri doğrultusunda Çin'e karşı birlikte hareket etmeleri ve her platformda bu konuyu dile getirmeleri Doğu Türkistanlı kardeşlerimin seslerine ses katacaktır. Türkiye, Doğu Türkistan meselesine daha net bir tutum sergilemelidir. Türkiye'nin Çin ile ticareti Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin temel hak ve özgürlüklerinden daha değerli değildir. Yetkililerimiz bunu Çin yönetimine en açık şekilde hissettirmelidirler. Diğer taraftan biz tüm dünyada savaştan ve çatışmadan değil, barıştan ve diyalogdan yanayız. İstediğimiz hakkın ve adaletin hakim olduğu bir dünyadır. Sözlerimi rahmetli Bilge Kral Aliye İzzetbegoviç'in sözlerine sonlandırıyorum. Ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır. Şüphesiz ki zafer inananlarındır ve şüphesiz ki zafer yakındır.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Milli gençlik burada, dimdik ayakta.
Milli gençlik burada, dimdik ayakta.
Milli
Milli gençlik burada, dimdik ayakta.